Kanunun kapsamı yönüyle düğme daha baştan yanlış iliklenmiş, uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik unvanları eğitim öğretimin içerisinde bilfiil bulunan ve çoğunlukla da öğretmenlik unvanı kazanılmış hak olarak muhtesinde bulunduran şube müdürleri ile dengi ve üstü kadroda bulunanlar fiilen öğretmenlik yapmadıkları ve genel idare hizmetleri sınıfı dahil olmaları gibi gerekçelerle kariyer basamakları sınavına girmelerine dahi imkan tanınmamıştır. İşte bugün burada toplanmamızın, hep birlikte ses vermemizin, ortak iradeyle söz söylememizin nedeni eğitim yönetiminin yükünü omuzlayan, sorunları sırtlayan milli eğitim uzmanı, bakanlık müfettişi, İl Milli Eğitim Müdürü, İl Milli Eğitim Müdürü Yardımcısı, İlçe Milli Eğitim Müdürü, araştırmacı, şube müdürü, eğitim müfettişi, eğitim müfettişi yardımcısı, eğitim uzmanı kadrosunda bulunan görev yapanlardan aranan hizmet süresini tamamlayanlara da uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik unvanına dayalı hakların tanınmasını, tanınmamasını protesto etmek, öğretmenlik meslek kanunu tasarısında bu konuda değişiklik taleplerini ve ihtiyacını haykırmak için buradayız.
Devletin memuru ÖMK mağduru. Devletin memuru ÖMK mağduru. Devletin memuru ÖMK mağduru.
Ana